Merhaba arkadaşlar, hepinize merhabalar. Tekrar kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, arkadaşın kanalına hoş geldiniz.
Yanımda Hatice var.
<laughs>
Hatice de yakında YouTube'da, onun da kanalı için bugün çekimler yaptık. Amerikan Anne diye YouTube'da aratırsanız bulabilirsiniz. Ve karlar yağmaya başlayacak şimdi. Evet. Ben bugün normalde tıraş olacaktım. Tıraş vlogu çekecektim. Çektim sizin için ama kuaför çekmeme izin vermedi. Saçım da güzel olmadı. Sonra da geldik Hatice ile Santana Row'da buluştuk ve burada yapay karlar yağıyor arkadaşlar.
Evet.
Maviyi getirdik. Maviyle yapay karlarla oynadık ve başladı.
Evet, hadi çabuk gidelim oraya.
Mavi nerede?
<laughs> Mavi nerede? Evet, çocuğu babaya bıraktığında ne oluyor şimdi göreceğiz.
Şimdi karlar yağdı. Bundan sonra artık her gün bu park alanında saat 6'dan sonra karlar yağacak. Köpükten yapıyorlar bu karları. Bayağı eğlenceli. Herkes çoluğunu çocuğunu almış gelmiş. Biraz da ortalıkta gezelim. Burası Santana Row diye bir yer. Benim yaşadığım yere de çok yakın. Burası böyle bizim Bağdat Caddesi gibi, İstinye Park gibi falan bir yer. Çok güzel böyle hem pahalı mağazalar var, güzel restoranlar var. Hem de böyle sokakları falan süslüyorlar. Yani buranın lüks mekanlarından biri. Şöyle bir etrafta gezinelim. Bir de etrafı, ambiyansı size göstereyim. Burası da gene Santana Row'un merkezi caddelerinden bir tanesi, ana caddesinden bir tanesi. Buraya böyle zaten geçen de devasa bir çam ağacı yapmışlardı, süslemişlerdi ve bu Santana Row'daki hemen hemen bütün ağaçları ışıklandırdılar. Işıklandırılmayan tek bir ağaç bile yok. Bir de böyle devasa çam ağacı getirdiler. Her yeri süslediler. Binalarda ışıklar var, restoranlarda ışıklar var. Bir de bütün restoranların önünde alevler yanıyor. İnsanlar hem hava biraz soğuk olduğu için o alevlerin yanında ısınıyorlar hem de çok tam bir görsel şölen. And I don't know how it's working.
Gerekli değilse. <laughs> Evet arkadaşlar, iki tane yeni Filipinli arkadaş edindim. Bir tanesi Amerikalıymış, diğeri de Peru'da yaşıyormuş ama o da Filipinli. Böyle çekiyordum, çekerken işte geldi, selam verdi. Dedi ki aa, YouTube'da mısın, YouTube'u mu çekiyorsun falan. Evet dedim, YouTuber'ım, YouTube'a çekiyorum. Yoksa sen de mi YouTuber'sın dedim. Yok ben YouTuber değilim ama dedi YouTube'un dedi fanıyım. Çok izliyorum falan, bir bakayım senin videolarına dedi. Olur dedim. Hem beni YouTube'dan takip etti hem Instagram'dan ekledi. İşte nerelisin dedi. Ben dedim Türk'üm. İstanbul'dan geldim deyince o ben dedi yıllar önce İstanbul'a gitmiştim. Gene gitmeyi düşünüyorum, mutlaka işte numaranı ver, ne zaman gideceksin İstanbul'a, mutlaka konuşalım görüşelim falan dedi. Olur dedim ben de. İki tane yeni arkadaş edinmiş oldum buralardan.
Whatever you want, man.
Yaz aylarında her akşam canlı müzik oluyor arkadaşlar. Bu iş nasıl oluyor bilmiyorum ama çok hani ilginç, ben de ilk geldiğimde merak etmiştim. Orada her akşam ya bir grup, bazen böyle devasa bateriler geliyor. Türkiye'de de rastlamadığım bir şeydi böyle. Bayağı da eğlenceli oluyor. Şimdi kış aylarında işte bu tarz aktiviteler yapıyorlar Christmas için falan filan. Ama Mart'tan sonra sanırım, yani Nisan ayında tekrar konserler başlayacak. Her akşam iki konser diyebilirim yani. Birincisi burada ağacın altında, diğeri de karların yağdığı alanda. Yani hiç canınız sıkılmaz. Amerika'da Silikon Vadisi'nde bu sadece benim evime yakın olan bir parkta olan etkinlikler. Bunun gibi her yerde yüzlerce binlerce etkinlik oluyor arkadaşlar. O yüzden de insanlar sosyalleşmeyi, eğlenmeyi biliyorlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Çünkü YouTube'a uzun süre sonra tekrar geri döndüğüm için gerçekten bu desteğinize ihtiyacım var. Ayrıca kanalın katıl abonelikleri de açıldı. Katıl butonuna basarak da bana daha fazla destek verebilirsiniz. Bu ve bu gibi videoların daha fazla gelmesini sağlayabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.